Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar ülkecek çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz üzünlüyüz. Hepimizin acıları var. Benim de uğraştığım birkaç tane sorun var. Onları zaten şimdi anlatacağım ama ilk öncelikle önemli olan konuya gelelim. Kendi sıkıntımdan çok ülkemizin bir sorunundan bahsedeyim. Deprem oldu arkadaşlar. Gerçekten de çok üzgünüz. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı. Umarım her şey daha güzel olur. Bir daha böyle bir durumla karşılaşmayız. Gerçekten çok üzücü. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben depremden sonra 2 gün sonra video attım. Sebebi de şu. Ben ilk 2 gün haberi açmadım arkadaşlar. Çünkü ben böyle olaylardan gerçekten çok kötü etkileniyorum. Çünkü ilaç kullanıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz tedavi oluyorum. Bunu zaten bazılarınız bilir. Böyle kötü olaylar görünce kötü etkilendiğim için açmamıştım. Fakat 2 gün sonra açtığımda gerçekten bayağı bir üzüldüm. Yani görmek böyle şeyleri gerçekten insanı üzüyor ve etkiliyor. O yüzden 10 gündür video atmıyorum arkadaşlar. Yani çekebilirim video, sizlere eğlendirebilirim belki, kafanızı dağıtabilirim ama gerçekten arkadaşlar içimden öyle bir mod gelmedi. Hani bu benim işim biliyorsunuz. Parası da umurumda olmadı o an. Ve şunu da söyleyeyim. Videolarını çekip videodan kazancımı bağış yapsam diye düşündüm. Ama videoyu çekerken eğlenceli olamayacağımı düşündüğüm için zaten bu videoyu çekmemin bir anlamı yoktu. Kendime biraz gelmeyi bekledim ve artık ancak yeni videolar çekeceğiz. Ve 5 tane 6 tane videomun da gelirlerini bağışlayacağım. Kendi konuma gelecek olursak arkadaşlar çok da önemli değil aslına bakarsanız. Benim için de önemli değil. Böyle şeyler hep başıma geliyor. 2 tane biliyorsunuz ki davam vardı. Şimdi şöyle bir tane davamdan dolayı beraat ettim. Eğer etmeseydim ikinci davamdan dolayı şu an hapisteydim arkadaşlar. 3 haftadır sürekli adliyeye gidiyorum. Bugün sabahtan beri adliyedeydim. Yani 6 saat bekledik Garloş'ta.
Evet.
6 saattir oradayız. Gerçekten moralim aşırı bozuk ama ilk suçtan beraat ettim arkadaşlar. Bu gerçekten sevinçli bir haber. Çünkü beraat etmeseydim hapisteydim. Çünkü iki suç birleşince sicilim temiz olmadığı için hapse giriyordum. Fakat ikinci suçta sicilim temiz olduğu için para cezasıyla kurtulduk. Yani şükür. En azından arkadaşlar hapse girmiyoruz. Hapisten çıktık diyebiliriz. Güzel oldu ama yine de ne kadar mutlu olabilirsin bilemem. Bayağı bir para cezası yazdılar. Sıkıntı. Neyse arkadaşlar hapse girmiyorum. Bir nevi sevinçli bir haber ama çok da sevinemedim açıkçası. Girsem de gerçekten çok önemli değil. İnsanlar neler yaşıyor çünkü. Bu çok da büyük bir sıkıntı değildi benim için. Olsun arkadaşlar. Her şey bir sınav. Her şey zorluk. Hayatta her zaman mutluluk olmaz. Neyse bundan sonra videolar atmaya devam edeceğim. Ama videolarımın gelirlerini bağışlayacağım. En azından böyle bir katkıda sağlarım diye düşünüyorum. Başka çünkü elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Neyse umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.